Evet, merhaba YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yine bir sandık açılışı ile karşınızdayız. Bu sefer %100 kırmızı çıkacak ama bakalım ne çıkacak onu görüyor olacağız. İlk öncelikle en başta ezikleri sallayacağım. Ondan sonra diğer sandıkları sallıyor olacağım. İlk öncelikle şu değerli sandıklardan başlayayım hızlı hızlı. Evet, şöyle hızlı hızlı sallıyorum. İki tane de kalmış. Evet. Neyse, 392 oldu. Lotus'a geçiyorum. Evet, bunu en sona bırakacağım. Şu Broken sandığını şey yapıyorum. O bir tane yelpaze çıktı olmayan. Evet, 5. Bitti. Bunu yavaş açacağım abi. Belki bundan kırmızı çıkma ihtimali var olabilir. Ama çıkacağını sanmıyorum bundan. Yani bunu yavaş yavaş şey yapalım. Belki şey yok ama olsun. Yine mor geldi. İyi, olmayan bir ifade geldi. Güzel bir ifade. Evet. Asıl şeyimiz bu arkadaşlar. Buradan %100 zaten 4 tane hakkımız kaldı ve buradan kırmızı alacağız. İnşallah sopa gelir arkadaşlar. İnşallah. Yani benim genelde bir şeyim var. Sopa yerine yani kıyafet geliyor. Kıyafeti istemiyorum ben. Sopayı istiyorum. Yine mor geldi. Hadi burada kırmızı at lan. 99'da at bari. Yok abi. Evet. Videomuzun son kutusu ve kırmızımızı alalım abi. Geliyor kırmızı. Kırmızı geliyor. <laughs> Evet bakalım. Ne? Ya abi yok, bende şans yok. Cidden yok ya. Cidden. Neyse, Zai'ye ait kırmızı kostümümüz çıktı abi. Hayırlı ve uğurlu olsun. Yani şeyi alamadık ama en azından Zai'ye kırmızı kostümünü çıkartmış olduk arkadaşlar. Bu videomuz da bu kadardı.
Kötü oldu be.
Lütfen beğenmeyi ve abone olmayı unutmamanızı rica ediyorum. Bay bay diyorum YouTube.